Talebe ise ustad, <clears throat> talebe olanlara müjde, her sabah mütemadiyen ismiyle, bazen hayaliyle dahi yanımda hazır olur, hissedar olur. Bir abiye demişti, hangi abiye de unuttum. Diyor ki kıyamete kadar gelecek nur talebelerim ismini buraya yazarım diyor Allah'ın izniyle. Çünkü zaman ve mekanlar çıktığı için dün, bugün, yarın yok ki onlar için. Dualarda da böyledir. Eğer kardeş ise birkaç defa hususi ismiyle ve suretiyle dua ve kazancımda hazır olup hissedar olur. Sonra umum ihvanlar içinde dahil olup rahmet ilahiye teslim ediyorum ki dua vaktinde ihveti ve ihvani dediğim vakit onlar içinde bulunur. Ben bilmezsem, ama herkesin hatırlar mı? Hatırlamaz. Ben bilmesem rahmet ilahiye onları biliyor ve görüyor.